Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve Adem ve Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Çok aziz, muhterem müminler, mübarek bir cuma gününde hem de Ramazan ayının içinde cuma saatinde birlikteyiz. Rabbimize ne kadar hamd etsek, şükretsek, secdeler etsek yine de az. Zira bize çok büyük nimetler bahşediyor. Bizi çok seviyor. Rabbimize sonsuz, hesapsız hamdü senalar olsun. Şükürler olsun. Alemlere rahmet, canımız Ahmet, iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına, etbaına, gelmiş ve gelecek ve şu anda yaşayan cümle müminin ve müminata, ümmet-i Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Kıymetli müminler, Rabbimiz bize büyük bir nimet olarak orucu yazmış. Ne kadar yine şükretsek az. Zira ayet-i kerimede buyuruluyor ki, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn.
Ey iman edenler! Sizden önceki kavimlere oruç yazdığımız gibi, ümmetlere oruç yazdığımız gibi size de oruç yazdık. Yani orucu farz kıldık. Umulur ki böylece takvaya erersiniz buyuruyor. Evet, oruç demek, demek ki takva demek. Okuduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz, değerli kardeşlerim, orucun farz kılınmasıyla takvayı yan yana bildirmiş. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da men sâme Ramazane imanen vahtisaben gufire lehu ma tegaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah buyurmuş. Yani kim gönülden inanarak ve karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. İki müjde. Evet sevgili kardeşlerim. Öyleyse biz bir Müslüman olarak elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar ibadetlerimizi, taatlarımızı yapacağız. Allah ne emrettiyse onu yerine getirmeye çalışacağız. İşte İslam'ın beş şartından bir tanesi de oruç. İslam'ın beş şartı neydi? Tekrar edelim. Kelime-i şehadet getirmek. Buyurun bir kelime-i şehadet getirelim sohbetimizin son, başında. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Evet, bu sözle diyoruz ki, haykırıyoruz ki, gönülden iman ederek söylüyoruz ki, şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kulu ve elçisidir diyoruz. İkincisi ne diyoruz? İkincisi de namaz kılmak. Beş vakit namaz. Evet. Yani hem oruç tutup da namaz kılmamak gerçekten çok abes bir şey olur. Yani namaz kılmadığı halde oruç tutan kardeşlerimiz şunu söylüyorlar aslında hal diliyle. Allah'ım sen emretmişsin ama ben orucu beğendim, orucu tutuyorum. Namaz bana ağır geliyor. Ben namaz kılmıyorum diyor. Allah'ım senin bazı emirlerini tutuyorum ama bazılarını çok ağır geliyor bana diyorsun. Dolayısıyla çok tehlikeli bir duruş oluyor değerli kardeşlerim. Müslüman demek ne demek?
Allah'a teslim olan demek. Sen Allah'ın bazı emirlerine teslim olup da bazı emirlerini teslim olmadığın zaman ne oluyor? Çok tehlikeli bir durum alıyor. Öyleyse beş vakit namazı kılmamız gerekiyor. Hatta bir ayette diyor ki اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْض diyor. Siz Allah'ın kitabının bir kısmına iman ediyorsunuz da bir kısmına iman etmiyor musunuz? Çok tehlikeli. Onun için şu mübarek Ramazan gelmişken namaz kılmayan kardeşlerime sesleniyorum. Belki burada herkes namaz kılıyordur şu anda, ben bilmiyorum ama hani burada videoya çekiyoruz, çok insan dinliyor, namaz kılmayanlar da dinliyordur da onun için biraz vurguluyorum. Beş vakit namaz oruçtan da önce gelir. Birinciye kelime-i şehadet diyor, ikincisi namaz kılmak diyor. Onun için beş vakit namazı mutlaka ama mutlaka kılmalıyız. Üçüncü farz neydi? Demek ki oruç tutmak. Dördüncü farz ve beşinci farz zengin olanlarla ilgili, durumu müsait olanlarla ilgili zekat vermek ve hacca gitmek. Zekat vermek deyince Ramazan ayında zekat vermek, sadakayı fıtır vermek biliyorsunuz bizim en önemli görevlerimizden. Hele hele sadakayı fıtır sadece Ramazan'da veriliyor. Bir kişi kendisi, ailesinde de kaç kişi varsa onların adına en az on beş euro bu sene e, sadakayı fıtır. Türkiye'dekiler için de iki yüz kırk lira. E, onu da Ramazan bitmeden vermemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Geçenlerde de yine söyledim ama tekrarda fayda var. Bazı uyanıklar oluyor maalesef. Yani bu uyanıklık değil de aslında e, iş bilmemek diyelim. Adam burada yaşıyor, parayı burada kazanıyor. E, sadakayı fıtır parasını da Türkiye'nin parasıyla veriyor. Olmaz. Kesinlikle olmaz. Niye Türkiye'nin parasına veriyor? O az. Ya Allah sana binlerce, milyonlarca nimet vermiş. Sen daha Allah'a karşı ufak hesaplar peşindesin. Olmaz değerli kardeşler. Onun için burada kazandığımıza göre sadakayı fıtırımızı Türkiye'deki birisine veya Afrika'daki birisine veya şuradaki buradaki birisine verdiğimizde de buradaki fiyata göre vereceğiz. Ailede beş kişiysek on beşine çarp yetmiş beş euroyu vereceğiz. Kime vereceğiz? Gerçekten fakire, fukaraya vereceğiz. Etrafımızda böyle birisi yok ise ne yapacağız? O zaman da hayır kurumları bu işleri yapıyorlar. Mesela en başta birinci sırada Diyanet Vakfı bu işi yapıyor. Başka hayır kuruluşları da var tabii. Herkesin gönül alemini biz bilemeyiz. Ama güvenilir bir hayır kuruluşu olarak buradan alınan sadakayı fıtırlar makbuz karşılığında zekatlar bizzat fakire, belki Gazze'dekine gidiyor, belki Afrika'dakine gidiyor, belki işte çok mağdur ta e, doğudaki o Myanmar'daki mazlum kardeşlerimize gidiyor. Gidiyor da gidiyor elhamdülillah. Bu işi yapanlar var. Biz sadece e, sadece e, bu işi makbuzunu kestirmekle görevliyiz. Allah hayırlarımızı kabul eylesin değerli kardeşlerim. Evet. Kıymetli kardeşlerim, oruç akıllı Müslüman ve bülûğ çağına ermiş her kimseye farz biliyorsunuz. Oruç akıllı, bülûğ çağına ermiş Müslüman her kimseye farz. Daha hala on üç on dört yaşında, on beş yaşında bülûğa erme var biliyorsunuz. Kadınlarda adet görme başlarsa kızlarda, erkeklerde de işte açıkça söyleyecek olursak ihtilam olma hadisesi başlarsa ne oluyor? Artık bu bülûğ çağına ermiş sayılıyor ve o andan itibaren hem orucunu tutacak hem namazını kılacak. Hatta o yaşta bile zengin olursa, olur ya mirastan şuradan buradan para düşer, olur ya, zekatını verecek. Hatta imkanı varsa kırk yaş, elli yaşını beklemeyecek, hemen hacca gidecek. İslam'ın kesinlikle vakit geçirmeden yapılması, hemen yapılması gereken farzlar bunlar.
Onun için bizler e, orucumuzu mutlaka tutacağız. Tabii şimdi bazılarınız diyecek ki, aa hocam ben her ne kadar on beş yaşında bana farz olduysa da benim aklım başıma otuz yaşında geldi. Ne oruç tuttum, ne namaz kıldım, ne dinden, imandan doğru dürüst bir görev yaptım. Beyhude gezdim, ne olacak benim halim diyebilirsiniz. Öyleler de var. Yani o zaman da ne yapacağız değerli kardeşlerim? Şu mübarek Ramazan gerçekten duaların kabul olduğu, tövbelerin kabul olduğu, rahmetin coştuğu bir ay. Tam fırsatı. Hele hele bugün bir de cuma. Şöyle gözyaşlarıyla için için böyle Allah'ım beni affeyle, ben bundan sonra güzel bir kul olacağım deyip hemen namaza başlayıp orucumuzu da zaten tutuyoruz. Geçmiş namazlarımızı ve geçmiş oruçlarımızı kaza etmeliyiz değerli kardeşlerim. Allah bize ömür vermiş, hayattayız. Böyle bir fırsatı kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi bazı şeyleri insanlar karıştırıyor. Yani diyor ki bazısı, ya hocam Allah affetmiyor mu geçmiş namazımızı, geçmiş orucumuzu? Yok. Sen hayattasın ve de şu anda sağlık sıhhat içindesin. Geçmiş namazların kazası yapılacak. Geçmiş oruçların kazası yapılacak. Geçmiş namazların kazası kim yapmaz? Sadece bayanlar özürlü oldukları, adetli olduğu ya da lohusalı oldukları günlerde geçen namazları, onlar o zamanlar namaz kılmıyorlar, onun kazası da yok. Allah onlardan bağışlamıştır. Ama onların tutmadıkları oruç varsa mutlaka onu da kaza edecekler. Ama erkekler öyle değil. Hangi halde olursa olsun günü gününe kaç yıl namaz kılmadı, kaç ay namaz kılmadı, kaç gün, kaç vakit kadar hesaplayacak. Diyecek ki mesela ben ya filan tarihte bülûğ çağına erdim. O günden ne kadar namaz kılmadıysa, ne kadar oruç tutmadıysa onları kazasını yapacak. Hem de kaza yaparken de her kaza yaptığında, elini açtığında boynunu bükecek. Ya Rab affeyle, ben gerçekten bilemedim, çok hatadaydım, gafletteydim, beni affeyle, bu kazamı da böylece kabul eyle diyecek.
Onun için yapmamız gereken vazifeler yapılacak ve Allah günahlarımızı öyle bağışlayacak. Yine aynı şekilde haksızlık yaptıysak birisinin malını gasp ettik, birine bilmem zarar verdik, birine bilmem bilmem şöyle hata ettik, böyle hata ettik, kul hakkına girdik. Onları da Allah'ım beni affeyle diyerek Allah beni affetti, onlar da bitti düşünmeyeceğiz. Kul hakkı da varsa Allah'ın hakkını nasıl ödüyor isek namazı, orucu, zekatı vesaire, kul haklarını da gidip helallik almak mecburiyetimiz var. Allah beni Ramazan'da affetti, onlar da bitti değil, bitmedi. Allah'ın affetmesi, bağışlaması bizim görevlerimizi yapmakla birlikte olacak. Gideceğiz, helallik alacağız. Kimin hakkını yediysek, kimin e, kime zarar verdiysek, kime ne yaptıysak, e, bir hak geçtiyse onun helalliğini almamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Evet, güzel bir oruç nasıl tutulur? Bir de bu konu üzerine duralım isterseniz. Kitaplarda diyor ki, üç çeşit oruç vardır diyor. Üç çeşit oruç. Şey olarak, mana olarak. Bir, halkın orucu, avamın orucu. Fetvaya göre oruç. Şeriata göre, göre oruç. İki, havasın, yani takva sahibi, böyle gönül dünyası Allah'ın sevgisiyle dolmuş olan insanların orucu, has insanların orucu, Evliyaullah'ın orucu. Bir de daha üst seviyede var ki o peygamberlerin, sıddıkların hali, onların orucu. Halkın orucu ne? Üç şeye dikkat eder. Yemez, içmez, bir de cinsi ilişkilerle ilgili konularda uzak durur. Bu şeriata göre oruç. Ama takvaya göre oruç, Allah'ın e, sevgili kulu olmak adına tutulan oruç nasıl? Onda gözüne de dikkat edeceksin, gözüne oruç tutturacaksın. Yani harama bakmayacaksın.
Şimdi adam oruç tutuyor, vakit geçsin diye filme bakıyor, diziye bakıyor, kadın programlarına bakıyor. Bakıyor mu? Evet, maalesef. Öyle zina ediyor, göz zinası. Olmaz kardeşim. Sen nasıl oruç tutuyorsun ya? Ondan sonra kulağın haram, gıybet, dedikodu dinlemeyecek. Kulak da oruç tutacak. Dil, en çok da çektiğimiz dil. Gıybet yapmayacağız. Dedikodu, iftira, yalan sözler, küfür sözler, efendim sövmeler, saymalar vesaire. Şu dilimiz yanlış şeyler konuşmayacak. Dilimize de oruç tutturacağız. Başka? Ellerimiz haram işler görmeyecek, haram yollarda gezmeyecek. Ayaklarımızla oruç tutturacağız. Yani haram yollara gitmeyeceğiz. Yani oruç böyle tutulur aslında. Sadece yeme içme, e, ben oruç tuttum. Bununla ilgili Peygamber Efendimizin çok manidar bir e, kıssası var. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç tane bayana oruç tutun dedi ve sonra da ben söylemeden iftar etmeyin dedi. Ben bir müddet sonra artık daha iftar saati gelmeden bile onlara dedi ki siz iftarı yapmışsınız zaten, yiyebilirsiniz dedi. Ya Resulullah nasıl olur biz bir şey yemedik içmedik diye böyle söyleyince tükürün bakayım dedi. Tükürünce tabii bir mucize olarak bunu gösteriyor Peygamber Efendimiz. Ağızlarından kanlı et parçası döküldü. Aa, bunda, bu nereden çıktı dedi bayanlar, kadınlar. Siz birisinin gıybetini yaptınız dedi. Ah ah, bunu ben hep söylüyorum da hep hatayı hepimiz yapıyoruz. Çok gıybet yapıyoruz değerli kardeşlerim, çok. Yani iki kişi bir araya gelse laf bulamıyor ya, hemen orada olmayan birinin hemen laf geliyor, geliştiriyor, şeytan da tabii dürtüyor, arkasından atmaya başlıyor. Şunu hiç unutmayalım, aklınızda bulunsun. Hiç unutmayın değerli kardeşlerim. Şimdi bir adamla oturdunuz masada, mesela lokalde veya kadınlar bir yerde bir kadınla oturdu. Birisinin hakkında konuşmaya başlıyorsa yeminle söylerim, senin olmadığın yerde de senin hakkında konuşuyordur o kadın.
Gıybet hastalığının bir özelliği de ne biliyor musunuz? Boşa çalıştırır insanı. Mesela bir Ramazan oruç tuttum, mukabele okudum, teravihler kıldın, hayırlar, hasenatlar yaptın. Bir dedikodu yaptın birisini, bütün sevapların o dedikodunu yaptığın, gıybet yaptığın adama ya da kadına gitti. Hatta onun günahı da sana geldi. Boşa çalıştın. Onun için değerli kardeşlerim, Rabbimiz hepimizi gafletten uyandırsın. Demek ki has insanların orucunu tutalım biz. Zaten ayet-i kerimede biraz önce okuduk, ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettegûn diyor. Oruç insanı takvaya, Allah'tan korkumaya sevk etmiyorsa o oruç, oruç değildir. Sadece boşu boşuna akşama kadar aç susuz durmadır. Yani oruç tutuyorsun, her türlü günaha devam ediyorsun. Bu oruç değil ki. Hani fıkıh olarak oruç tutuyor mu? Tutuyor. Ama mana olarak elinde bir şey kalmıyor. Onun için biz bir mümin olarak, bir Müslüman olarak sevgili kardeşlerim, oruçlarımızı takva üzere tutalım. Allah da zaten takva üzere tutmamızı istiyor. Muttaki olalım. Vallahu veliyyül muttakin buyuruyor Cenab-ı Hak ayette. Ne kadar güzel değil mi? Bakınız bu ayet Allah muttakilerin dostudur diyor. Biz Allah'ın dostu, Allah da bizim dostumuz olmayı herhalde en çok isteyenlerdeniz değil mi? Allah bize dost olduktan sonra kim olmazsa olmasın önemli değil. Allah bize dost olmadıktan sonra kim dost olursa olsun onun da bir önemi yok. Hani Rabiatül Adevi annemizin çok meşhur bir sözü var ya, güzel bir sözü var. O söz nedir? Ya Rabbi diyor, sen benden razı ol. İsterse bütün alem düşman olsun bana. Sen benden razı olmazsan bütün alem beni sevmiş, razı olmuş, neye yarar diyor. Aslında kulluk e, parolamız bu olmalı.
Hani hedefimiz bu olmalı. İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi diyor ya. Allah dostlarının bir duasıdır bu. Ne demek? Ey ilahım, ey Allah'ım, benim tek gayem var, tek hedefim var, tek maksadım var, o da sensin. Sana ulaşmak, senin dostun olmak. Yine tek isteğim var, arzum var, o da senin rızandır, senin hoşnutluğundur diyorlar. Evet sevgili kardeşlerim, Rabbimiz hepimizi sevsin, sevdirsin, sevindirsin. Ezan biraz erken okundu herhalde. Normalde birde okunacaktı. Ee, neyse biz yine bire tamamlayalım. Çünkü gelecekler geç kalmasın. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan geldi, hoş geldi. Ramazan da bir misafir. Tıpkı bir eve nasıl misafir geldiğinde onu hoşnut etmek için elimizden gelen hizmeti, gayreti, fedakarlığı, misafirperverliği gösteriyor isek, Ramazan'da geçici bir ay, şurada e, bugünü de gitti sayarsak, bu ay yirmi dokuz çekiyor, yirmiye tane kalmış. Yani hemen hızlı bir şekilde gelir geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayını mağfireti çok diyor. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azattır diyor. Öyleyse bu rahmetten, bu mağfiretten, bu cehennem aza, e, cehennemden azat olmak nimetinden mahrum kalmayalım değerli kardeşlerim. Bir de Efendimiz ne buyuruyor Ramazan'la ilgili? Çok meşhur hadistir bunlar. Cennetin, Ramazan ayında cennetin bütün kapıları açılır. Cehennemin bütün kapıları kapanır ve şeytanlar da, şeytanlar da zincire vurulur. Şöyle bir soru sorabilirsiniz o zaman. Hocam, şeytanlar zincire vuruluyor da biz yine kötülük yapıyor. Bu nereden kaynaklanıyor? Şeytanların tesiri olmuyor mu? Yok değerli kardeşlerim. Ramazan'da müminler nefislerinden dolayı günah işliyorlar. Şeytandan dolayı değil, çünkü zincire vurulmuş diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. E peki nefsimizi de biraz önce anlattığım gibi gözümüzle, kulağımızla, dilimizle, elimizle, ay- ayağımızla, kalbimizle, bütün bedenimizle, midemizle oruç tutturursak bu nefis tesir etmez bize.
Ve melek gibi oluruz. Ramazan sonunda Kadir Gecesi'nde artık melekler gibi pırıl pırıl oluruz. Ondan sonra da Ramazan'dan sonra da bayramdan sonra da onu devam ettirmek tabii şartıyla. Rabbimiz hepimize hakkı hak bilip hakka ittiba edenlerden, batılı batıl bilip batıldan şiddetle kaçanlardan eylesin. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.